Efendim, Karalama Defteri'nin bugün konuğu Oktay Taftalı. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Bir şair, bir akademisyen, felsefeci ama ben daha çok edebiyata yöneldim. Kendi alanımın içine sıkıştırdım sizi.
Tabii ki. Tabii ki.
Yazmanın gerekçesi yazısından bir alıntıyla başlayayım. Edebiyatın ve edebiyatçılığın ömür boyu yanıt aradığı bir soruyu kesin bir karşılık veremeyeceğimizi bilsek bile yer yer sormadan edemiyoruz. Niçin yazıyoruz?
Evet. Niçin yazıyoruz? Bir varoluş meşruiyeti olsa gerek. Yani e, yine felsefeden destek alarak bu soruya bir yanıt verebiliriz.
Zaten soru da öyle.
Evet, <laughs> evet. E, Aristoteles'e göre var olan her şey bir ereğe tabi olarak vardır. Autotelos diyor Grekler buna. E, şeyin varoluş ereği o şeyin gerekçesini oluşturur. Ve buradan bir meşruiyet sorunu doğuyor. Yani bir şey bir ereğe matuf olarak var ise o var olma hakkını, gerekçesini temin etmiş oluyor. Şimdi biz dünyaya geliyoruz. Hani bilen özne olarak böyle tarif edelim. İnsan, bilen özne. Ee, hepimizin bir meşruiyet derdi olduğu aşikar. Yani kendi aramızda kendi kendimize itiraf edemeyebiliriz. Adını söyleyemeyebiliriz. Ama yazar ya da sanatkar genel anlamıyla işte bu kendi mevcudiyetine meşruiyet kazandırması gerektiğini idrak etmiş kişi olarak tanımlayabiliriz.
Yani yazmanın,
Meşruiyet çabası. Yani ya da şöyle daha basit bir deyimle söyleyelim. Bu dünyada ben varım diyebilme çabası.
evet, özet doğru.
Özet bu.
Böyle bir özet var. Şimdi yazı türlerinin de bazı yaşlarla anlatılabileceğini ya da bazı yaşlarla açıklanabileceğini söylüyorsunuz. Mesela genellikle şiir yazmaya genç yaşta başlanır. Eğer yirmili yaşlarda felsefe yazabiliyorsa o artık aday değil, filozoftur. Gerçekten de küçük de deftere şiirler yazılır. Nedir?
Şimdi tabii felsefeyle şiiri mukayese ettiğimizde arada nitelik olarak bir fark var. Yani her ikisi de bir bilme biçimi ve her ikisi de dünyayı anlamlandırma biçimi ama farklı biçimler. Gençlikte duyarlılık ya da dünyayı duygusal olarak, duyusal ve duygusal olarak kavrama ön planda. Fakat yaş olgunlaştıkça e, tikellerin tek tek var olanların dünyasından soyutlamalara doğru bir yolculuk bizi bekliyor. Yani daha çok yaşlandıkça ya da olgunlaştıkça kavramsal düşünmeye başlıyoruz. Ya da kavramsal düşünme ağırlık kazanıyor.
Çok kazanan çok eski bir filozofun bir şeysi var. Şimdi söylemiyorum ama bizim Türklerden şuur devrinde şiir, şiir devrinde şuur susar diyor.
Evet. <laughs> Evet, Türkler tabii yani çok insanlık ailesinin renkli bir karakterini oluşturmakta açıkçası Türkler. Ve bizde bazı gele, genellemeler tersine işleyebilir ya da farklı seyredebilir. Öyle söyleyelim, farklı seyredebilir. Ama e, şu bir yaygın bir e, kanaat olarak ileri sürülebilir. Yani yirmi yaşlarında büyük filozof olunmuyor.
Olmuyor.
Çok seyrek. Yani birkaç isim zikredebilirsiniz belki.
Ama oluyor yani bakın, yani şair olunuyor.
Tabii. Ama şair olunuyor. Yani yirmi üç yaşında, yirmi beş yaşında dünya literatürüne geçebilen şairler var.
Var.
Yani sizler daha iyi biliyorsunuz muhakkak. Yani Rimbaud'lar vesaire, tamam. Ee, şiirin e, gençlikte dünyayı sezgisel, duyusal ve duygusal olarak kavrama bakımından bir önceliği var. Ama dediğim gibi insan olgunlaştıkça kavramsal düşünce ağırlık kazanıyor. Kavramsal düşünce de felsefenin anahtarı. Yani e, felsefeyi duyularla, duyguyla yapmak söz konusu değil. Yani orası bir deyime soğuk aklın evi.
Bir şuur var.
Evet, şuur gerek.
Peki şimdi bir felsefeci olsam bizim insan olarak da e, ülkemiz olarak da felsefe ilişkimiz nasıl?
Açıkçası var, tabii ki var.
Filozofumuz var mı bizim?
Yani biz şöyle, e, öğrencilik yıllarımızda genel bir eğilim vardı. Yani genel bir kanı vardı. Efendim işte Hegel'in saptaması, daha başka oryantalist filozofların saptaması. Doğu'da on üçüncü yüzyıldan sonra felsefe Doğu'yu terk etmiştir. Onun yerine halk bilgeliği almıştır. Doğu'da filozof bulunmaz ama işte halk bilgeleri o işlevi götürür. Şiir o işlevi götürür. Bu çok yanlış bir yargı değil. Yani şiirin ve halk bilgeliğinin felsefi bir açılımı vardır Doğu'da.
Evet, şiir doğru ama bizde de nesir biraz geri kalmış düz yazı yani.
Tabii. Doğru. Ama şimdi baktığımız zaman son yıllarda şunu idrak ettik. Yani Cumhuriyet öncesi yine birçok düşünürümüz var. Yani şimdi Kınalzade falan çevriliyor. Yani Türkçe, yani günümüz Türkçesine.
Evet.
E, Fuzuli'nin şair olarak bildiğimiz Fuzuli'nin mantık bilimi iki cilt. Yani biz Fuzuli'yi şair olarak biliriz ama e, epey filozofumuz varmış. Fakat işte nedenleri ayrı tartışma konusu zikredilmemiş. Belki sistematiği Batı benzeri bir sistematik oluşturmadığı için. Ama Cumhuriyet döneminde bir felsefe, bir Türk felsefesi kurulmaya başlandı ve bugün ben hem dilimizde mükemmel felsefe yapabildiğimiz kanaatindeyim. Hem felsefe dili olarak hem filozoflar bakımından biz ülkemizde Cumhuriyet döneminde de bir atılım yaptık. Yani az önce zikrettik belki ikili konuşmamızda Nermi Uygur bir filozoftur.
E, merhum Allah rahmet eylesin, yani Takiyettin Mengüşoğlu bir filozoftur. Yaşayan hocalarımızdan, yani biz Teoman Duralı hocamızı filozof olarak addederiz.
Evet.
Ve gelecekte, yani henüz adını filozof olarak nitelemediğimiz ama yaşayan fakat bir süre sonra filozofluk mertebesiyle anılacak birçok meslektaşımızın olduğu kanaatindeyim de ben. Yani ortaya konulan ürünler açısından tabii yani
Merakımız ne derecede bizim? Okuma gücümüz
e, felsefe okuma gücü dünyanın her yerinde olduğu gibi Türkiye'de de zayıf. Yani bu konuda ama yani Batı'da şu kadar yüksek falan demeyelim. Kütüphanelerinde var insanların ama Platon'un dediği gibi felsefe e, bir seçkinler uğraşısı. Ve öyle olarak kalması gerekir Platon açısından. Yani toplumda belli sosyal gruplar, sosyal sınıflar.
var.
Evet.
Şeyin tabii. Schopenhauer'un dediği gibi sanat aristokrasidir diyor.
Evet. Yani böyle de bir gerçeklik var.
Yani
Yani bütün bir toplumun filozof olması, felsefe okuması böyle bir şey gerçekçi değil.
ama bizde de şimdi çocuklar için bir şey yapıyorlar, küçük diziler yapıyorlar. Yani felsefeyi sevdirmek için yayıncılık çabaları da var.
Bunlar güzel şeyler ve tabii şöyle felsefeyi sevdirme çabası beraberinde bir genel kültür birikimi oluşturabilir. Bu önemli bir şey.
Evet.
Yani toplumun genel kültürünün ya da kültür genellemesinin yüksek olması başka bir şey. Toplumun filozof olması ya da felsefe okuması başka bir şey. Bir, yani ikinci önerme biraz ütopik. Toplum felsefe okumaz ama toplumun genel kültür seviyesi içerisinde felsefenin bir ağırlığı olması tabii çok büyük yardım var.
Bunun büyük bir yardımı var. Efendim şimdi şair Oktay Taftalı'ya bir sorumuz var.
Evet. Buyurun.
Türk şiiri özgün bir şiir midir? Yoksa Batı'nın akımlarının etkisinde mi gelişmiştir? Bir örneğiniz var çünkü. Mayakovski var, sonra da Nazım Hikmet var diyor.
Evet. Evet. Biçim olarak Cumhuriyet döneminde ya da şöyle Türk modernleşme süreci, hani Cumhuriyet'ten de önceye dayanan diyelim ki işte bin dokuz yüz sekizler ya da işte Tanzimat döneminden günümüze. Tabii bu e, Batı kültürünün yükseliş çağları bütün dünyada, sadece Türkiye'de değil, bütün dünyada belli bir basınç doğurdu. Musikisi, edebiyatı, resmi, şiiri. E, Batı kültürü belli zaman dilimleri içerisinde etkiledi. Bu etki Türkiye'ye de yansıdı muhtemelen. E, benzer örnekler var. Yani Fransız şiirinin Türk şiirinde etkisi, Fransız şairlerinden e, deyim yerindeyse esinlenerek yazılmış şiirler, şairlerimiz de.
Tabii. Çok.
İsimlerini burada tabii tek tek sıralamak gerekmez. Yani rahmetli olmuş olsun. Yani bir nevi kopya çekme durumları da oldu. Ama şu var ki Türk şiirinin kendi geleneği e, belirleyici olarak zaman içerisinde yine kendi damgasını bastı. Yani özellikle yetmişlerden ve seksenlerden sonra yine tekrar geleneğe bir dönüş. Yani Yahya Kemal'lere bir dönüş, efendime söyleyeyim Haşimlere bir dönüş, oraları okuma, hatta divanı tetkik etme, oraları okuma.
Heh, oraya söyleyecektim divan.
Evet, evet. Bu bir ağırlık kazandı. Yani hani benim de içinde bulunduğum kuşak, biz divanı çok önemsedik. Yani çalıştık, zordu da açıkçası, çok zordu da. Yani oturup işte Nefi'yi okumak ya da Fuzuli'yi okumak zordu da.
Ama onu da bilmeden bir Türk şair olamaz bence.
Ama evet, tabii ki. Ve onu idrak ettik. Yani arada bir dönem bir Batı tesiri biçim olarak gerçi. Yani Batı tesiri tabii Batı duyarlılıkları, Batı'nın hayata bakışı, Batılı şairin, Batılı entelektüelin sezgisi, duygusu, acıları çok farklı bizden. Ve bizdeki etki daha çok biçim bakımından. Hani Mayakovski, Nazım meselesi de yine çok biçim benzerliğidir ama içerik olarak Nazım yine çok yerli bir şairdir.
Divan şiirini gerçekten sizin kuşağınız okudu. Değil mi? Evet. İkinci yeni.
İkinci yeniyi de şöyle e, hem eleştirel hem de önemseyerek ele aldık. Yani bir yanda eleştirel ama bir yanda da çok önemsedik. Ve ikinci yeniden de epey şey öğrendiğimizi itiraf etmeliyim.
Mesela yani divan şiirini ikinci yeni ortaya getirdi.
Evet, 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 evet. Yani
Divan yazdı, Turgut Uyar, Divançe'yi yazdı, Behçet Necati, hepsi buna önemli tabii.
tabii, tabii. Hem üslup olarak hem de yani manzum anlatış, manzum akış bakımından e, ikinci yeni şairlerinin gelenek üzerinden bize taşıdıkları epey, epey şey olduğunu söyleyebilirim.
Siz kuşaklarla da ilgileniyorsunuz. Kuşakların anatomisini de çıkarıyorsunuz. Kuşakların da öznel ve nesnel özellikleri var.
Evet.
Sizin kuşağın ne mesela? Öznel ve nesnel durum.
Bizim kuşağımız, şimdi tabii kuşak şöyle, insanlar bir araya gelip hadi arkadaşlar bir kuşak oluşturalım diyerek oluşmuyor. Bu sosyolojik ve tarihi toplumsal şartların getirisi. Yani bizde özellikle de böyle onar yılda bir tekrar eden darbeler, toplumsal kırılma dönemleri, e, sosyolojik kırılma dönemleri bu kuşakların nedense onar yıllık periyotlar haline tekabül ettirdi. seksen kuşağı dediğimiz kuşak da böyle bir askeri darbe. Aslında seksen kuşağı siyasi olarak da yetmiş sekiz kuşağına çakışır. Yani edebiyatta seksen kuşağı, şiirde seksen kuşağı, siyasette de yetmiş sekiz kuşağına tekabül eder.
Evet. Bizim de elli kuşağı öyle.
Tabii.
Ben de elli kuşağının biriyim.
Değil mi? Değil mi? Değil mi yani?
Onun için o, o durumda var.
Evet.
Ama tabii divanı okudunuz. Divandan yararlanmanız çok önemli. Çünkü Türk şiirini bir bütün olarak algılamak gerekiyor.
Ve biz tabii. Tabii. Biz çünkü bizden hemen bir kuşak önceki siyasi süreçlerin e, şiire müdahil olduğunun ve de bunun şiirin doğasına biraz e, olumsuz tesirleri olduğunun farkına vardık. Ve o yüzden yani şiir siyaset dışı bir şey değildir. Ama şiirin ereği, az önce hani Aristoteles'ten alıntı yaptım. Yani ereği, varoluş nedeni siyaset değildir. Şiirin varoluş nedeni bambaşka. Yani az önce söylediğim insanın varoluş mücadelesinin ifadesi şiir.
Tabii şeyi var. Şimdi siz Batı Doğu kavşağını çok tartışıyorsunuz.
Hala tartışıyoruz.
Bütün tabii devam ediyorsunuz. Şimdi Şefika Kutluer'in Viyana'da Mozart çalması etkili olmaz diyorsunuz.
Evet.
Çünkü acaba Türk bestecilerini çalmak daha mı iyi?
Ha.
Doğrudur.
Bence de, tabii ki daha doğru. Yani şimdi şöyle bir şey var. Tabii ben orada biraz da ironi yapıyorum. Yani Şefika Hanım'ın sanatkarlığına söyleyecek söz yok.
Evet, şüphe.
Yani Türkiye'nin yetiştirdiği, yani yolu açık olsun, Türkiye'nin yetiştirdiği muhteşem sanatkarlardan birisidir.
Hepimiz ya, ya kabul ediyoruz onu.
Fakat şu var. Ben yurt dışında gezdiğim zamanlarda, ama artık şimdi yurt dışını gezmeyi bırakın, YouTube'a girdiğiniz zaman görüyorsunuz. Herhangi bir sokak çalgıcısı ya da sokakta çalan herhangi birisi, affedersiniz yani Mozart'ı yiyip bitiriyor. Yani bir bakıyorsunuz küçük on yedi yaşında bir kız çocuğu elinde bir flüt, efendime söyleyeyim herhangi bir Batı Avrupa kentinin meydanında yani Bach'ı, Mozart'ı yiyip bitirebiliyor, tamam mı?
O geleneksel bir şey ama.
Dolayısıyla geleneksel bir şey. Yani beş yaşında kilise korosunda şarkı söylemeye başlıyor vesaire.
Doğru, tabii.
Şimdi burada tartışılacak çok fazla bir şey yok aslında. Durum açık. Siz kendi değerlerinizle gittiğiniz zaman, yani bir Yunus Emre oratoryosunu götürdüğünüz zaman durum değişiyor.
Bence de.
Efendim götürdüğünüz zaman durum değişiyor.
Türk beşlerinden beste götürdüğü zaman değişiyor.
Yani konserin havası da değişiyor.
Yani icracıdan kadar besteci önemli.
Tabii. Tabii ki. Ve ya da yani sizin otantik müziğinizin ya da geleneksel müziğinizin, otantik demeyeyim ama gelenekten destek alan müziğinizin batılı şartlarda sergilendiği bir durumda durum bambaşka oluyor. Yani hani popüler demeyeyim ama e, daha kolay izlenir, dinlenir musiki daha kolay, o da tartışmalı ama mesela bir er, e, tabii bir Erkan Oğur Batı'da çaldığı ya da söylediği zaman bambaşka bir şey oluyor.
Çok doğru. Ve daha kimlik ortaya çıkar. Bambaşka bir kimlik ortaya çıkıyor.
E, tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Öbürüne kimlik söz konusu olmuyor.
Yani Mozart'ı herkes çalıyor açıkçası. Japonlarla, Çinlilerle yarışamazsınız bile üstelik. Şimdi son zamanda yani Japonlar için bütün Orta Avrupa konservatuarlarında uzak doğuluların ağırlığı vardır öğrenci olarak.
Mozart'sa çalmayan var mı efendim?
Yani
Şey bile plak çıktı. Mozart in Egypt diye.
değil mi?
Mısır'da bir Mozart plak.
Evet, evet yani.
Ee, yani Bach üzerine
Tabii, tabii.
bir doktor Albert Schweitzer Gabon müziğini döşedi.
Tabii, tabii, tabii.
Müzik öyle bir şey ki yani duracağı yok.
Tabii. Yani başka bir şey daha var. Yani siz mesela Ferah Feza Sema'yı icra ettiğiniz zaman da durum değişiyor.
Tabii.
Yani onu da bir batılı best olarak dinliyor. Yani orada durum değişiyor yani.
Gayet tabii, gayet tabii. Efendim, İfade ve eksik yazıdan da bir alıntı var. Jean-Paul Sartre bitirdiği her kitaptan sonra söylemek istediği şeyleri yine de tam olarak söyleyemediğini, bazı ifadelerin eksik ve yetersiz kaldığını ayrımsar. Bunu bir sonraki kitabının gerekçesi ve başlangıcı olarak düşünülmüş. Hepimiz böyle düşünüyoruz değil mi?
Evet. Yani ben e, şunu biraz ironik olarak ifade edeyim, belki, belki bir metafor olarak söyleyebilirim. Bir yazar hayatı boyunca sadece bir kitap yazmak ve bir şey, bir tek şey söyleme derdindedir.
Tabii.
Yani onlarca kitabınız olabilir ama sürekli söylemek istediğiniz ve bir türlü tamamıyla kemale erdiremediğiniz bir deyiş, bir sıkıntı, bir varoluş derdi sizin içinizi yakar. Ve bütün bir ömrünüz boyunca yazsanız bile onu söyleyemeden bu dünyadan çeker gidersiniz.
Yani hani Mevlana ile Yunus'un meselesi var ya, yüzyıl atmada ete kemiğe büründü, Yunus diye göründü demiş.
Evet. Evet.
Çok doğru. Bir tek şey için o kadar çeşitleme yapıyor.
Evet. Yani bütün de şimdi ben de nacizane yani işte yirmi üç yirmi beş yaşından beri yazıyorum, yazıyorum ama hala derdimi anlatamadım. Hala bir <laughs> derdim var. Ve bunu anlatamadan gideceğim.
Yazı bitti. Ben de yazı, yazı yayınlanıyor Ersun yazdıktan sonra ya bu eksik bir yazı diyorum.
Evet. Ve eski metinlerinize bazen dönüp bakamıyorsunuz. Ben bunu Allah'ım nasıl böyle söylemişim? Yani imkan olsa onlar piyasadan toplayıp yeniden yazıp.
O korkunç tabii.
Evet.
Tabii aslında bir felsefeci olarak da bizim ülkemizdeki gibi alanda düşünsek Doğu Batı kavşağında aydınlanma ve ideoloji kavramlarını çok irdeliyorsunuz diyeyim. Zaten Mehmet Sabri Genç'le bir konuşmanız da var.
Evet.
Avrupa aydınlanma, aydınlanmadan önce ve sonrasını orada söylüyorsunuz.
Evet.
Benim asistanım bu çalışmaları yaptı, Murat Yeşilyurt.
Evet. Evet.
Doğu Batı ayrılması da orada başladı diyorsunuz, aydınlanmayla.
Evet. Evet. Doğu Batı ayrımı bizim ayır, yaptığımız bir ayrım değil.
Hayır.
Doğu Batı ayrımı hani biraz zaman dilimi olarak belki öncesi de var ama Batılı filozoflar ya da şöyle Orta Avrupalı filozofların bir derdiydi. Yani Doğu sorunu diye bir dert var.
Evet.
Olumlu ya da olumsuz. Orta Avrupalı filozofların hemen hemen büyük bir kısmı Doğu problemiyle uğraşmışlar. Doğu nedir? Sadece filozoflar değil, ressamları, edebiyatçıları, yazarları, şairleri, yani işte bir oryantalizm dediğimiz bir akım var.
Şairleri hepsi.
Bu akım Türkiye, Türk akımı ya da Doğu akımı değil. Oryantalizm Batı'da ortaya çıkmış bir akım.
Tabii, şüphesiz.
Dolayısıyla Doğu Batı, Orient Occident diye tanımlıyorlar bir de üstelik.
Evet.
Yani kavramın adını koyanlar onlar. Ve onlar bu kavramı koyduktan sonra biz de nedense bu kavramı benimsemişiz. Yani adam kendi coğrafyasını Greenwich'i sıfır noktası olarak ele alıp size Orta Doğu diyor mesela. Biz de mesela evet biz bir Orta Doğulu olarak işte bizim Orta Doğu Teknik Üniversitemiz falan, biz de bu ismi, halbuki bizim için Orta Doğu İran, Afganistan olsa gerek. Yani Uzak Doğu yine uzak, hani Çin, ama biz bu Avrupa'nın aydınlanma sürecinde dünyayı kategorize etme tutkusu ya da eğilimi esnasında bize yakıştırılan ismi böyle kabullenmişiz ama bu artık söz konusu değil yani bu da aşıldı, aşıldı, aşıldı.
Evet, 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 tabii güzel. Söz konusu değil. Çünkü yani Doğu Batı ayrıması önce ve sonrası ayırıyorsun zaten.
Evet.
İstiklal Savaşı içinde katıldığım bir yorumunuz var. Ee, bu Anadolu Birliği'nin yirminci yüzyılda yeniden kurulması diyorsunuz ki bence doğru bir tespit.
Evet. Evet. Şimdi Anadolu'nun tarihi içerisinde özgün ve özel bir konumu var. Baktığınız zaman burası hani medeniyetler kapısı falan da deniliyor. Ön Asya, Anadolu, Küçük Asya için.
Evet, evet.
Ee, burada Türkler ya da Türklerden önce yaşamış olan kavimler de ne zamanki birliklerini yitirmişlerse burada tutunamamışlar bu topraklarda.
Çok doğru.
Ve burada yaşayacaksanız birlik olarak yaşayabiliyorsunuz. Birlik olmazsanız Anadolu'nun havası mı, suyu mu, coğrafi konumu mu, moda, moda deyimle jeopolitik konumu mu, hani günümüz moda.
Atıyor.
Evet, e, birlik içinde olmazsanız burada sizi barındırmıyor. Ve İstiklal Harbi de işte Türklerin hani bir Osmanlı döneminde biliyorsunuz Çelebi Mehmet zamanı Fetret devri Anadolu Birliği'nin kurulması.
Evet, evet.
Ondan önce Selçuklular dağıldıktan sonra bir, bir yine beyliklerden işte Osmanlı'nın bir birlik kurması. Sonra Osmanlı döneminde Fetret devrinden sonra yeniden bir birlik kurulması, bir de İstiklal Harbi ile o birliğin yeniden kurulması ve tahkim edilmesi. Bize bir geleceğe dair bir ipucu veriyor. Burada birlik içerisindeysek yaşayabiliriz.
Peki sizi şiiri yazdıran, <clears throat> şiire sevdiren gençlik şeysini söylüyoruz ama bir usta oldu mu?
Yoksa zor, tutunamayız. Evet.
Batıdan veya doğudan bir usta var mı?
Ee, ustalar, şöyle biz şanslı bir kuşaktık.
Ustalar var mı?
Yani bugün Türk şiirinin önemli isimlerinin birçoğu hayattaydı. Yani biz şiire başladığımız zaman e, nur içinde yatsınlar. Cemal Süreyya'yla da oturduk konuştuk, Ece Ayhan'la oturduk konuştuk, Dağlarca'yla oturduk konuştuk. Yani müteaddit defalar işte Kadıköy'de Kanat Restoran'da, Vagon Restoran'da, kahvede, orada Kadıköy iskelesinde giderdik, konuşurduk. Ama şöyle benim şahsımda beni etkileyen mesela ilk başta Ece Ayhan beni etkilemiştir açıkçası. Fakat Ece Ayhan'ın bir tehlikesi vardır. Onun gibi yazamazsınız.
Hayır.
Yani ikinci bir Ece Ayhan paçalarından dökülür.
<laughs> Çok doğru.
<laughs> Açıkçası. Yani çok şükür evet.
Kendine özgü bir şeydir.
Yani o nevi şahsına münhasır bir şey. Kendine özgü dediğiniz gibi. Ee, Ece Ayhan ama beni şu konuda uyandırmıştır ya da etkilemiş. Şiir yazmak bir tasarım yapmak ve imge üretmektir.
Yoldan geçen sözcükleri ardı ardına dizdiğiniz zaman şiir yazmış olmuyorsunuz. Tasarım yapacaksınız. Ben bunu sezdim Ece Ayhan'da. Yani bunu bu cümlelerle Ece Ayhan bize anlatmadı. O başka şeyler konuşurdu biliyorsunuz. Kafasında bambaşka <laughs> şeyler vardı.
Çok.
Evet.
Yani iki insan yakın dostum oldu. Ece Ayhan bir, evet. Cemal Süreya iki. Evet. Bambaşka şey konuşurlardı kafalarındaki.
Evet. Cemal abi de öyleydi.
Evet ama baktığınızda onların içinde bir ileride yeşerecek bir nüve vardı.
Evet.
Ece Ayhan hakikaten öyle. Vardır ya e, Yahya Kemal'in söylediği hoca için ne kendi kimseye benden kimseye kendisine.
Yani tasarım yapmak. Evet, tabii. Tabii.
Hezargıp'ta o devri kadim efendisine dediği, yani evet, onun için Ece Ayhan da öyle, Cemal Süreya da öyleydi tabii.
Değil mi? Evet. Yani biçim olarak değil ama sanat yapma üslubu olarak Ece Ayhan'dan onu öğrendim. Daha sonra tabii akademide, güzel sanatlarda falan başka dostlarla, başka hocalarla falan tanıştık. Ondan sonra sanat yapmak, tasarım yapmaktır. Bunu <laughs> böyle öğrendim.
Ama yüzyılımız bunun altını iyice çiziyor.
Evet. Evet. Evet.
Şimdi yeni tasarım bienali başlıyor.
Evet.
Her şey tasarım.
Evet. Evet. Evet.
Ama o kadar gündelik kullanılıyor ki e, kuaförlere bile saç tasarımcısı diye böyle bir
Evet. Kelimelerin biz maalesef enflasyoner kullanımıyla içeriğini boşaltıyoruz.
var. Yani onu bile söylüyoruz tabii, şey de var. Ülkemizde şiir, edebiyat, felsefe, fikir üretimi gibi tinsel, manevi hayata ilişkin konuları değerlendirirken toplumsal psikodinamiğin unsurlarını ele almak zorundayız diyorsun.
Evet. Ee, başka bir e, malzeme yok. Çünkü yani şiiri, edebiyatı, felsefeyi değerlendirirken neyin üzerinde değerlendireceksiniz? Toplumsal biyo, yani insan dediğimiz zaman biyopsikososyo-kültürel varlık diyoruz. Toplumsal bir fenomen olarak edebiyat, şiir bunda, buradan bağımsız değil. Yani sosyolojik süreçlerden, tarihten, coğrafyadan, ülkenin yakın ve mevcut kültüründen, geçmiş ve mevcut kültüründen, kültür yapısından ve ortamından, bütün bunların bir bileşkesi olarak, yani sadece edebiyat için değil, resmi de böyle değerli ele almanız gerekir. Yani sanat bir kendinde şey, kendi için şey durumunda değil artık ifade edildikten sonra. Yani sanatkar kendi içinde, kendi çekmecesine yazdığı, hani Kafka örneğinde olduğu gibi kendi çekmecesine yazdığı metinde böyle bir dert söz konusu olmayabilir. Ama o çekmecenin dışına çıktığında andan itibaren artık o biyo, psiko, sosyo-kültürel sürecin bir ürünüdür sanat eseri.
Evet, bizim tarihimizde dediğiniz gibi de askeri darbeler var, değişimler var.
Tabii ki.
Yani birçok Birçok kendimiz dışında yapılan müdahaleler var.
Tabii.
Onların da tabii etkisiyle.
Etkisi var. Bütün kültür hayatımız, sosyolojik yapımız bunlardan etkilenirken şiirin ya da edebiyatın bunlardan etkilenmemesi söz konusu olamaz.
Evet, aydınlanma bize geldi.
Tabii.
Peki şeyi sorayım. Vaktimiz bitiyor. Ee, ideoloji çok kullanılıyor ama yanlış kullanılıyor.
Evet, biliyorsunuz yani ben e, ideoloji Türkiye'de de bilinmiyor. Yani e, her hayat anlayışının, her dünya görüşünün bir ideoloji olduğundan söz ediliyor. Oysa ideoloji kelimenin açılımı ide bilim demek. Bunu Fransız aydınlanmasının önde gelen fakat bizde tanınmayan filozoflarından bir tanesi Destutt de Tracy, bir ide bilimin elementleri üzerine, unsurları üzerine diye çevirebiliriz. Üç ciltlik bir eseri var. Orada bir ide bilim kurma çabası içerisinde ama aydınlanma dünyasının düşüncesinin parametreleriyle e, bir dünya görüşü nasıl oluşturulur bunu ifade etmekte.
Evet, evet.
Biz ama ondan, oradan yani kelimeyi almışız, her şeye ideoloji <laughs> yapıyor.
Her, her şeyi uğratıyoruz.
Yoksa ilk ide bilimci Platon'dur biliyorsunuz. Yani ideler öğretisini kuran kişi Platon'dur.
Evet. Evet.
Yani eğer öyle bakacak olursak.
Efendim soruları bitirmeden süre bitti. Daha sorular var ama bir başka kitapta, bir başka günde soracağız.
Umarım inşallah.
Çok teşekkür ederim.
Efendim ben teşekkür ederim.
Yeniden buluşmak üzere.
İnşallah. Sağ olunuz, var olunuz.
Efendim Oktay Taftalı'ydı bugün konuğum. Felsefeden, şiirden, edebiyattan birçok alanda birlikte bir geziye çıktık. Gelecek hafta bir başka konukla gene karşınızda olmayı umut ediyorum efendim.